Selamünaleyküm. Hayırlı cuma akşamları arkadaşlar. Yayınıma başlamadan önce herkesin e, cumasının hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Hayırlı cumalar diliyorum. E, son birkaç gündür e, yorumlarımızda, analizlerimizde biraz eksik ve başarısız olduğumu e, fark ettim, dikkat ettim. E, muhakkak bir yerlerde eksik kaldığımız yer oluyor. O yüzden dolayı bugün biraz bu eksikliğimizi İstanbul altılısında telafi edip altılıyı buldurmayı düşünüyorum. Bulmayı da düşünüyorum. Ben size kendi oynadığım oyunu veriyorum arkadaşlar. Oynadığım oyunun haricinde herhangi bir at tavsiye etmiyorum. Sizler kendi tuttuğunuz atlar varsa muhakkak ekleyin. Öylesine at vermeyi de sevmiyorum. Ben yalandan yere at vermeyi hiç sevmiyorum. Yani ben bulacaksam benim takipçilerimin hepsi aynı şekilde bulsun diye düşünüyorum. Uçuk e, oyunlar da verebilirim. Gelmeyecek saçma sapan atları da tavsiye edebilirim size ama bende öyle bir şey yok. Ben kendim neysem size de aynısını veriyorum diyor ve yorumlarıma geçiyorum. İstanbul'da on koşulu bir program var. on koşunun tamamının yorumunu yapacağım arkadaşlar. Birinci koşu itibariyle başlıyor. Ee, Altılı Ganyan'ın ilk ayağı, birinci Altılı Ganyan'ın ilk ayağı. Birinci koşu dört yukarı İngilizlere mahsus iki bin metre kum. Handikap yirmi bir bir yarış. Bir önceki yarışında bu mesafede size banko önerdiğim ve o gün çok kolay bir şekilde yarış kazanan, bugün de buradaki rakiplerini çok kolay bir şekilde geçeceğini düşündüğüm dört numaralı Spark Riser benim bankom arkadaşlar. Günün ikinci koşusu iki yaşlı İngilizlere mahsus bin iki yüz metre kum. Burada arkadaşlar iki at önereceğim size. Bana göre bu iki atın arasında geçeceğini düşündüğüm yarışta dört numaralı Nitrox ve beş numaralı Roll yazıp buradan çok rahat bir şekilde çıkabiliriz. Günün üçüncü koşusu dört yukarı Araplara mahsus bin dokuz yüz metre çim handikap on beş bir yarış. dört at önereceğim. Tuttuğunuz atlar varsa muhakkak yazın. Sıralama öneriyorum. beş numaralı Babadağanoğlu Ankara'dan hazır bir şekilde geldiğini gördüm. Babadağanoğlu'nun sonlardaki sprintiyle, güçlü sprintiyle yarışı lehine çevirme ihtimali çok yüksek. Rakipleri iki numaralı Büyük Atlı, dört numaralı Alsancaklı ve altı numaralı Beyobası deyip günün dördüncü koşusuna geçiyorum. Günün dördüncü koşusu Rüzgar otuz kısa vade dokuz yarış. bin iki yüz metre çim üç yaşlı Araplara mahsus. üç at önereceğim. Ayrımsız yazmanızı tavsiye ederim. Ayırmayın. Ayırırsanız birinden biri e, kazanır. Size e, zarar verebilir. O yüzden dolayı bu üç atı ayrımsız bir şekilde muhakkak oyununuzda bulundurun. bir numaralı Altın Kaplı, iki numaralı Kaysel ve üç numaralı Kubilay Bey. Günün beşinci koşusu dört yukarı İngilizlere mahsus bin dokuz yüz metre çim handikap on beş bir yarış. dört at önereceğim. Tuttuğunuz atlar varsa buraya yazın. Benim önereceğim dört at. dört numaralı Mirahor, iki numaralı Credboy, üç numaralı The Black Stallion ve beş numaralı Wild Ocean. Günün altıncı koşusu dört yukarı Araplara mahsus iki bin dört yüz metre çim şartlı dört bir yarış. Uzun mesafe yarışı. Ne olacağı belli olmayan bir yarış. Yarın A G F'de de Niğbolu'nun e, çok büyük bir A G F çıkacağını düşünüyorum ama bana göre yarışı kazanma ihtimali bu rakiplerin yanında bu mesafede e, biraz zayıf gibi görünüyor. Ben buraya beş at önereceğim size. Bu beş atın içerisinde sizin de tuttuğunuz atlar varsa muhakkak o atları da oyununuza ekleyin. Ee, ilk atım benim iki numaralı Afacan. Sonrasında bu mesafeler çok iyi koşan üç numaralı Uğursel. Sonrasında yedi numaralı Acı Dilli Fatih. beş numaralı Hünkaroğlu ve son olarak altı numaralı Niğbolu deyip günün altıncı koşusundan çıkıyorum. Günün yedinci koşusu iki yaşlı İngilizlere mahsus bin iki yüz metre kum maiden bir yarış.
Bir önceki yarışında çimde koşan, o günkü yarışı e, bana göre bu atın kumu daha iyi yapacağını düşündüğüm, galoplarında da çok hazır olduğunu gördüğüm bir numaralı Dark Side'ın buradaki e, zayıf ve formsuz rakiplerini çok kolay bir şekilde e, geçeceğini ve yarışı lehine çevireceğini düşünüyorum. Günün bankosu olarak öneriyorum. Günün sekizinci koşusu üç yaşlı İngilizlere mahsus açık grup üç Orhan Doğa Özsoy koşusu. E, buraya iki at önerip geçeceğim arkadaşlar. Ben bana göre bu yarışın bu iki atın arasının dışına çıkacağını zannetmiyorum. İkili oynamak isteyen arkadaşlarımız da bu iki at arasında sıralı ya da normal tercihlerini deneyebilirler. Bu atların bir numaralı Ardaş'a ve altı numaralı Pirkopi. Bu iki atın dışına çıkacağını ben e, zannetmiyorum arkadaşlar. Sizler de o yüzden dolayı buraya fazla kalabalık yazmanıza gerek yok. Günün dokuzuncu koşusu dört yukarı İngilizlere mahsus iki bin yüz metre çim Fikret Kaya koşusu kısa vadeli yedi dişilere mahsus biraz. Buranın sürpriz biteceğine inanıyorum ben. Ee, burada üç yüz on üç gündür e, aralı olmasına rağmen buradaki rakiplerine göre daha kalite olduğunu bildiğimiz dokuz numaralı Hürat benim ilk atım. Bu üç yüz on üç günlük arasının kendisine bir avantaj yaratabileceğini düşünüyor ve bu rakiplerine baş edebileceğini düşünüyor. İlk at olarak öneriyorum. Rakipleri iki numaralı İzmir'den hazır gelen Fresh Your, Fresh Yourself güçlü sprintiyle yarışı lehine çevirebilir. bir numaralı Frey Ateş, Bursa'dan hazır gelen üç numaralı Körebe e, ve son olarak beş numaralı Molto Bene starttan düzgün çıkarsa kazanır. Günün son koşusu ve kapanış koşusu onuncu koşu itibariyle başlıyor. üç yaşlı İngilizlere mahsus kısa vade sekiz dişi iki bin metre kum Begim Atman Karataş koşusu. Burayı ben ayrımsız arkadaşlar beş at önereceğim. Sizin tuttuğunuz atlar varsa ekleyebilirsiniz. Tutmadığınız atlar varsa önerdiğim atların içinde bunları da çıkarıp atabilirsiniz. Benim ilk atım burada arkadaşlar on numaralı Ekürlü Only for Love. E, rakipleri altı numaralı Fruit, e, yedi numaralı Hayalet Kız, beş numaralı The Frente ve son olarak bir numaralı Selen Kızım deyip altılı ganyan tahminimi bitiriyorum. E, şimdiden hepinize e, hayırlı cumalar, e, bol kazançlar, hayırlı işler. Şans sizden yanansa, şans sizden yana ise e, kazanan taraf her zaman için siz olursunuz. E, umarız atlar bizim düşündüğümüz gibi koşar ve şans da bizden yana olur. Kazanan hep beraber e, bizler oluruz. Hoşça kalın, esenlikle kalın. Hayırlı akşamlar arkadaşlar.